Solo Leveling Arise serisinde karakter incelemesinde Tawata Kanae isimli karakteri inceleyeceğiz şimdilik de. Neymiş bu karakterin özelliği? Japonya'dan S ranklı 27 yaşında kadın bir avcıymış kendisi. Burada da zaten kendi silahı var, exclusive silah. Kullanıcının hasarını ve critical hit rate'ini arttırıyormuş bu silah. Bu karaktere özel olduğu için. Mantıklı olabilir karakterin silahı. Şimdi karakterin önce yeteneklerine bakalım. Ardından ne kullanacağımıza bakarız. Gelelim. Ne diyor? Kullanıcı ateş ve şey karakter olduğu için ateşten alıyor hasarı. Fire elemental ve normal ataktan alıyormuş hasarı. Buradan da zaten karakterin önerilen istatistikleri buradan görebiliyorduk sanki. Hiçbir artifact takmamışsın diyor. Tak bakayım. Atak, crit rate ve crit damage. Bunu biraz değiştirmişler bu menüyü. Yani bu üçü bu karakter için. Orada da diyor ki Fire elementi ve 1200 1300 hasar vururum diyor. Knockback atarım diyor skillinde. Burada da aynı şekilde hasar vuruyorum. Fire vuruyorum. Ataktan alıyor ya gücü. Ekstradan bak burada 3 tane skill'i varmış bunun. Kamaitachi. Crimson. Bu Crimson, Disco Crimson Kamaitachi with 3 states 3 kere hasar vuruyormuş sanırım. Kesme hasarı. %30 of skill damage. Yani %30 hasar olarak vurun diyor. This skill Scarlet Kamaitachi, bu da aynı şekilde %70 vuruyor. Bu da %120 vuruyor. Ha, bu üçünden teker teker vuruyor muhtemelen. İlkinde 30, ikincisinde 70, üçüncüde de 120 hasar vuruyor sanırım. O şekilde çalışıyor olabilir. Emin değilim. Bu karakteri çok şey yapmadım, oynamadığım için. İnceliyorum şu an. Burada special skill'leri var. Yine ataktan alıyor hasarı. Fire elemental vuruyor. Yine ataktan alıyor. Fire vuruyor. Ultimate'i de yani yine ataktan alıyor. Fire vuruyor. Burada da pasifleri var karakterin. Crimson efekti olduğunda Muke şunu kullanır diyor. Mukechika. Mukechika da bunlardan şu skill. Ondan sonra Scarlet efekti olduğunda Enhanced Core Attack olur diyor. Enhanced Core Attack'ta hangisi buradan? Şudur muhtemelen de. Ha bu. QT skill, Basic skill. Ha, şunu kullanıyor muhtemelen. Enhanced Core Attack dediğine göre. When Crimson, Scarlet or Fire Effect gain at the Kamaitachi skill become ultimate skill. Ha, bu skill'leri kullandığında ultimate skill'ine dönüşür diyor Kamaitachi. Bir garip. Kamaitachi skill'i.
Yani. Kullanıcının kalkan kırma oranı %24 artar. Crimson kullandığında Kamaitachi user automatically enhanced core attack. Yani bu skill'i kullandığında enhanced core attack yapar diyor. O da %50 hasar artışı sağlıyor. Bonus olarak. Scarlet kullandığında da Fire efekti aktif oluyormuş Kamaitachi'de. Fire kullandığında Tsugumo 170 diyor hasar artışı. Super Armor veriyor ekstradan da. Kamaitachi removes the, yani Kamaitachi'yi de kullandığında da şu skill'leri kaldırırım diyor. Yani using Kamaitachi removes the şunlar. Bir garip bir karakter ha bu. Hiç denemedim. Belki bir denerim. Emin değilim. When the enemy dies, near the user gained one instance of instinct. Yani düşman öldüğünde bir tane instinct efekti kazanıyormuş. Bu 5 kereliğine yani stackleniyor herhalde. The user 5 instinct they successfully put the enemy in break set. Yani düşmanı da kalkan kırma moduna sokarım diyor. Burada da diyor ki critical hit rate'ini %1 arttırırım Instinct'te. Instinct 10 kere stacklenir. Becomes the sixth sense. 6. His aktif olur ve infinite. Sonsuza kadar üstümüzde stacklenmiş olarak duruyor 10 tane. Yani %10 critical hit rate artışı olarak takılabiliyor etrafta. Six Sense'de de critical hit rate'in %20 artıyor. Burada da %10 artıyordu. Burada %20 artıyor. Ekstradan da ne diyor? If the user falls to %20 or fewer their MP. Yani MP'si %20 ya da daha altına düştüğünde diyor, MP consumption'ı, mana kullanımı %40 azalır diyor. Sonsuza kadar duruyor duration'ı. Infinite. Kullanıcının critical hit damage %16 artıyor. When the user Muchikana they gain the super armor. Yani bu skill'i kullandığında super armor kazanıyor 5 saniyeliğine. Using fire Kamaitachi decrease the cooldown. Yani using fire ve Kamaitachi kullandığında da 5 saniye Muchika'nın şeyini indiriyor. Cooldown'ını indiriyor. Ardından ne diyor? Tawata Kanae's fire damage increased by %12. Yani fire hasarını %12 arttırıyor. Takımdaki her fire elementli karaktere. Şunu koydum, bunu koydum, bir de bunu koydum. %12, 12, 12. Her diyor mu acaba? Aynen, each fire member %12 arttırıyorsa iyi. 5 yıldızda da Instinct, Six Sense bunlar gelişmiş halinde geliyormuş. Kullanıcının hasarı %5 artıyor. Crit rate'i ve crit damage'i %1,5 artıyor. 10 kere stackleniyor bu.
Yani bayağı bir crit ve crit damage olarak karakter çok yasaklı bir seviyeye geliyor o zaman. Kullanıcının hasarı 177 artıyor. Crit rate ve crit damage'i de %20 artıyor. MP consumption'ı %30 ya da altına düşerse %50 MP kullanım oranı azalıyormuş burada. Şimdi karakterin pasifleri fena değil. Eşyalarına gelelim şimdi, ne olarak öneriyor. Yeni eşyalar falan da gelmiş de onlara hiç bakmadık yani. Yani Burning Curse, One Hit Kill ve Toughness setlerini önermişler bu karaktere. Çünkü crit rate ve crit damage'i yüksek olması lazım atağının da. O nedenle bu setleri önermişler. Burning Curse setine bir bakalım öncelikle. Ne diyor? Kullanıcının alınan hasarı %20 artar, verilen hasar %10 artar. Her saniyede 0.1 hasar artışı sağlıyor. 100 kere de stackleniyor. Kalıcı, permanent. Yani 140 saniyede şey olması lazım. 140 saniye miydi? Aynen öyle olması lazım. Ya 100 saniye. 100 saniye bir dakika 40 saniye yapıyordu galiba. Ya 1,5 dakikada full halinde geldi diyelim. Şu özellik. Aynısı. Burada da ekstradan da %20 hasar artışı, %20 alınan hasar artışı ama 100 kere stackleniyor ve her saniye burada yazıyor. Burada ekstradan da şey var. Canın %25 ve altına düştüğünde %25 HP yeniliyor bir kereliğine geçerli zindanda. 8 parçada da alınan hasar %20, verilen hasar %30 olduğu için ya her saniyede 0.2 hasar artışı sağlıyor. 100 saniye 100 times diyor stacking up. 100 kere geçerli yani. Stackleniyor. Bu set böyle bir set. Bu fena değil. Burning Curse setini öneriyorum. Genelde iyi oluyor bu set. One Hit Kill'de de Ultimate olması lazım. Ultimate hasarın %25 artıyor. Decrease Ultimate Skill cooldown'u %40 azalıyor yani. Daha seri ulti basman için bu set. Bunu koymuşlar. Çünkü bu karakter ultiden bayağı bir buff alıyor. O nedenle önermişlerdi muhtemelen. Toughness setinde de crit rate ve crit damage'ini arttırıyordu. Evet, 8 crit rate'ini arttırıyor. Crit damage'ini %32 arttırıyor. Bu şekilde. Yüzüklere geçelim şimdi. Buradan neler var? MP Consumption falan önermiş olma ihtimalleri yokmuş. Bu seti önermişler. Bunu niye önermişler? Crit hit vurduğu için bu karakter. Bu nedenle önermişler.
Ne diyor? When the any critical hit, user has %25 şansı increase attack 0.8. 100 kere de stacklenir diyor. Yani her crit vurduğunda 0.8 hasar artışı sağlıyor. 100 kere de stacklendiği için. Yani baya bir hasar artışı sağlayabilir demek bu. Burada da şu %25 olan özellik %50. Yani her iki vuruşunda bir neredeyse %1.6 hasar artışı sağlıyor. O nedenle çok yasaklı olabilir bu set bu karakter için. Yani 4 parça bundan taktınız. 4 parça da şey taktınız. Toughness ya da ne bileyim Curse. O zaman işte bu karakter olur. Çünkü full crit rate ve crit damage ve atak. Tekrar söyledim. Burada da bu seti neymiş bunun özelliği? Bunu seçiyorum ama tıklayamamışız. Kullanıcının MP consumption rate'i %20 artıyor. Ama hasar artışı ve skill kullanımı ona göre şey, skill kullanımı %5 azalıyor. Hasar artışı da %5 artıyor. Şu hasar artışı dediği. Burada da %18 bu artışlar. Yani %18 skill kullanımı, %18 de hasar artışı sağlıyor demek oluyor bu muhtemelen. Karakteri inceledik. Şuradan bir de core geldi yeni en son. Burada da işte bu karaktere özel ateş olur. Yani ultimate skill hasarını, crit damage'ini arttırıyor falan diyor. Bu karaktere özel şunları getirirseniz, yani core'lara çok hakim değilim. Ama genelde sağlam core'lar falan var. Bu karaktere uygun core bulursanız daha iyi olabilir. Ama bu karakter incelemesini burada ben bitireyim. Burada zaten şeyini baktık. Bir de burası biraz değişmiş sanki lan. Bakayım bir bu karakterde ne yazıyor? Crit rate'i 8900, damage'i 14.800, atağı 3500, %40 falan. Bir garip olmuş burası, emin değilim. Nasıl şey yapacağımızı. Şu işte kullanıcı hasar artışı, crit rate'i ve crit damage'i. Bunlar önemli olanlar bu karakter için. Buna göre bir şeyler dizerseniz bu karakter olur yani. Neydi ismi? Tawata Kanae. O zaman bu incelemeyi burada sonlandırıyorum. Diğer incelemede görüşmek üzere.